Merhabalar, çekme karavanım için bu gördüğünüz bahçe hortumumu aldım depoyu doldurmak için. 30 metrelik aldım. 30 metre aldım lakin şöyle bir sorunumuz da oluyor. Örneğin belki bir çeşme ya da bir caminden uzak olduğunda, metrelerce uzak olduğunda bu hortumu kullanmak çok cazip, çok güzel. Lakin hemen yanı başınızda bir çeşme varsa, sıfır yanaştıysanız ya da bir karavan kampına gittiyseniz hemen yanınızda bir musluk varsa bu hortumu açmak, çamur oluyor o bölgeler, toz oluyor. Tekrar silmek, kaldırmak insanı yoruyor açıkçası. Onun yerine ben bunu ayrıca kestim. Bir 5 metrelik, dilerseniz 10 metrelik bir ayrı bir kablo yaptım. Hemen yanı başımda eğer bir 1 metre, 2 metre yanımda sıfır yanaştıysam bir çeşmeye ya da karavan kampında hemen yanımda çeşme varsa bu kısa hortumla hemen suyumu dolduruyorum ve böylelikle büyük hortumun kirlenmesini, tozlanmasını, yeniden silmesini engellemiş oluyorum. Az yoruluyorum.